Ben Eyüpsultan Gençlik Merkezi'nden İrem Öztürk. Arkadaşım Ozan'la birlikte bugün Eyüpsultan halkına kuraklıkla ilgili sorular soracağız. Bakalım ne cevap verecekler. Susuzluk ile mücadele etmek için vatandaş olarak ne yapabiliriz? Sizce bu konuda yeterince bilinçli miyiz?
E, Bence bilinçli değiliz ve bunun için mesela bir sürü zaten önlemlerimiz vesaire var. Fakat bunları vatandaşlarımız fazla uyguladığını da sanmıyorum. E, Daha çok yani nasıl desem bulaşıkları mesela e, elle yıkamak yerine daha çok mesela e, zaten bize bunlar okulda vesaire de öğretiliyor. Yani vatandaşlarımızın da bence daha çok bilinçlendirilmesi lazım.
Ben e, yani bir metreküpü bir ay boyunca harcamıyorum. Ama o kadar insan var ki gidip bir tur atıyorlar, her gün banyo yapıyorlar. Her gün hatta iki kere yapan var. E, bir ailede beş kişi olduğunu düşünürsek.
Yeterince bilinçli değiliz bence ama yapabileceğimiz aslında çok basit şeyler var. Mesela musluğu sonuna kadar açmak yerine kısık e, kullanabiliriz suyu ya da bulaşık makinalarında bulaşıkları tamamen doldurup da, yani az doldu hadi çalıştırayım gibi değil de tamamen doldurup da o şekilde çalıştırmak daha şey olur.
Ya tabii ki bilinçli değiliz aslında. Hayat durur yani. Su bitti mi burada da hayat olmaz. Yani Allah yardımcımız olsun.
Kesinlikle değiliz. Eee, daha çok bu konuyla ilgili çalışmalar yapmamız gerekiyor. Eee, küçüklükten itibaren bunların eğitimini vererek aslında bunun önüne geçebiliriz.
Bence bilinçli değiliz. Bilinçlendirilmek için de önce biz gençlerden başlanılması lazım. Okullarda daha bu konuyla alakalı bilgilendirilme yapılması lazım. Yapılması gerekenler de aslında çok basit şeyler. Ellerimizi yıkarken vesaire sudan tasarruf etmeliyiz. Keza aynı şekilde dişlerimizi fırçalarken. Ama bu dönemde bu çok fazla mümkün olmuyor çünkü hijyene şu zamanda en çok önem vermemiz gereken zaman çünkü.
Valla pek bilinçli değil gibi geliyor. Bu kuraklıklardan dolayı efendime söyleyeyim suları tabii aşırı derecede israf oluyor gibi geliyor bana. Tabii insanlar da evde kapalı olduğu için mecburen işte bu pandemiden dolayı elini ayağını yıkamak zorunda kalıyor. Suyla çok meşgul oluyor. Normal bir zaman olsa o kadar olmaz. Ama genelde yani e, toplum biraz bilinçsiz gibi geliyor bana yani.
Eee, yeterince bilinçli olduğumuzu düşünmüyorum. Eee, başta aslında şöyle, eee, ağaç yaşken eğilirden, eee, yola çıkarak, eee, ta kü küçük çocuklarımızdan başlayarak aslında, ııı, suyun ne kadar önemli olduğunu, suyu boşuna ııı, israf etmememiz gerektiğini, ııı, ve her defasında, işte, suyu açarken, ııı, sonuna kadar değil de az açılması gerektiğini ııı, söyleyebiliriz. Eee, yine, eee, kirli sularla atık suların karışmaması için tabii ki bu da büyükşehir belediyelerinin ııı, alması gereken önlemlerden biri. Bu şekilde de temiz suyun israfını, temiz suyun kirlenmesi konusunda yardımcı olabilirler.
Ben tam bilinçli olduğumuzu düşünmüyorum. Ee, çok çeşitli şeyler yapabiliriz. Bir kere Eskiden topraktı her yer zamanında. Ne oluyordu? Yağan yağmuru toprak çekiyordu. Ee, dolayısıyla bundan da istifade edilebiliyordu. Yeraltı sularına destek e, vesaire. Ama şu anda her yer beton. Bu akan suyu değerlendirebilmemiz lazım. Ama çatılardan, ama e, başka türlü olarak bunların depolanabilmesi gerekiyor. Bireysel veya kamusal olarak. Çünkü aslında biz bir su cenneti olan bir ülkeyiz. E, kaynaklarımızı doğru kullanır ve israf etmezsek, e, tasarrufu da becerebilirsek hep beraber toplum olarak e, bu sıkıntıyı rahatça aşabileceğimizi düşünüyorum.